Arkadaşlar merhabalar. İçeride ve dışarıda gündem oldukça hareketli. Sayın Devlet Bahçeli çok önemli kritik açıklamalar yaptı. Diğer taraftan Mısır'da devam eden İsrail-Hamas görüşmeleri. Türkiye artık bizzat bu görüşmelerin içinde. Çünkü MİT Müsteşarı İbrahim Kalın Mısır'a gitti. Bu görüşmelere doğrudan Türkiye'nin katılacağı, katıldığı anlamına geliyor. Ondan bahsedeceğim. Yine İsrail'de özellikle Netanyahu, Maliye Bakanı çok kritik açıklamalar yaptı. Çok garip açıklamalar yaptı. Bundan bahsedeceğim. Suriye'de neler olup bitiyor? Çünkü çatışmalar bir anda alevlendi. Sonra efendim görüşmeler başladı. Bu çatışmalar bıçak kesilir gibi kesildi. Tabii ki bu çatışmaların kesilmesini arzu ederiz. Ama çok kritik gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yapmış olduğu açıklamalar. Gerçekten çok enteresan ve gizemli açıklamalarda bulundu. Mesela tarihin dönüm noktasındayız diye bir açıklaması var. Bu ne anlama geliyor? Neden tarihin dönüm noktasındayız? Şimdi bir kere İmralı'ya seslendi. Tekrar İmralı'daki terörist başına seslendi ve dedi ki içerideki P K K'ya yapmış olduğun çağrıyı Suriye'deki yapılanmaya, Y P G ve efendim P K K terör örgütüne dönük de yapmalısın. Bu önemli bir açıklamaydı, önemli bir gelişmeydi. İkincisi, şimdi defalarca size anlattım. Seversiniz, sevmezsiniz. Devlet Bahçeli'nin konuşmaları ve Devlet Bahçeli'nin başlatmış olduğu Terörsüz Türkiye projesi bir devlet projesi demiştim. Nitekim Devlet Bahçeli bunu açık net şekilde ifade etti ve dedi ki bugün yürütmüş olduğumuz Terörsüz Türkiye projesi bir devlet projesidir. Demek ki devlet bunu düşündü, taşındı ve Orta Doğu'da özellikle İsrail'in çılgınca hareket etmesini ve yayılma amacı gütmesini hesaba katarak içeride bir birlik ve beraberlik sağlanması yönünde atmış olduğu bir adım. Nitekim de bu böyle artık yavaş yavaş biliniyor oldu. Fakat bu süreci tersine çevirmek, bu süreçten tırnak içerisinde bir Kürdistan çıkarmak, özellik çıkarmak gibi kendisine dert edinen, efendim olaylardan kendi işte istediğini çıkaran bir grup oluştu. Ve partilerin içerisine sızmış, P K K'nın isteklerini, taleplerini dillendiren, bakın her parti için söylüyorum, bir klik oluştu. Bu kliğe karşı zaman zaman gerek Devlet Bahçeli, gerek e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve gerekse Sayın Hakan Fidan açıklamalarda bulunuyor. Ve özellikle Hakan Fidan'la e, Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamalar birbirini bütünlüyor. Birazdan anlatacağım. Bakın Bahçeli yine aynı şeylere vurgu yaptı. Mesela İsrail konusunda çok enteresan açıklamalarda bulundu. Şu tarihin dönüm noktasındayız cümlesini biraz daha açalım.
Şimdi diyor ki Orta Doğu'da bir süreç başladı. İsrail çılgınca hareket ediyor. Bütün kırmızı çizgileri aştı ve dolayısıyla diyor İsrail'i Mısır'da yapılan barış görüşmelerinde durdurulamazsa İsrail diyor artık İsrail'e müdahale, fiili müdahale kaçınılmaz duruma geldi. Kaçınılmaz seviyeye geldi ve İslam ülkeleri acilen Kudüs Paktı'nı kurarak bunu yapmalıdır diyor. Aksi takdirde İsrail sadece Filistin'le, Gazze'yle sınırlı kalmayacak. Bütün Orta Doğu'da kendi çapında, kendi e, sınırlarında efendim istediği şekilde hareket edecek. Yani açık net şekilde diyor ki bakın İsrail'in önü kesilmezse, İsrail fiili olarak durdurulamaz ise Suriye'ye saldıracak, Suriye üzerinden Türkiye'ye saldıracak. Defalarca söyledi ki Türkiye hazırlıklı olmalıdır ve çok kritik bir süreçteyiz dedi. Baktığınız zaman Orta Doğu'da gerçekten ilginç şeyler oluyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'ya yeniden takviyelerde bulunuyor. Yeni savaş gemileri gönderiyor. Yeni efendim tanker uçakları gönderiyor. Yeni bombardıman uçakları gönderiyor. Bir yığınak var. Bir yığınak hadisesi var ve aynı zamanda İsrailli siyasetçilerden, özellikle Netanyahu'dan yapılan çok çılgınca açıklamalar var. Ondan da bahsedeceğim ama şu Sayın Devlet Bahçeli faslını bitirelim. Bakın e, özetle dedi ki Suriye'de bir el devreye girdi. Gizli bir el devreye girdi. O el ne? Dün dikkat çekmiştim. Bakın CENTCOM, yani Amerika'nın Orta Doğu'daki politikalarına yön veren, Amerika'nın Orta Doğu'daki derin aklı olan CENTCOM komutanı ve A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack gitti. İşte o terör örgütü başısı, elebaşısı Mazlum Abdi ile görüştü. Görüşmesi bir yana, bakın Suriye'yi ikiye bölen haritanın önünde poz verdiler. Ve adeta Türkiye'ye mesaj verdiler. Hemen ardından yedi sekiz saat sonra, bu görüşmeden yedi sekiz saat sonra ne oldu? Çatışmalar başladı. Halep civarında yoğun çatışmalar başladı ki ölenler var, yaralılar var. Sonra bir akıl devreye girerek o P K K Y P G terör örgütünün başıyla görüşen ekip, yani hem Barak hem de CENTCOM'un komutanı Mazlum Abdi'den sonra Ahmet El Şara ile görüştü. Yani Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara ile. Sonra bir anlaşma yapıldı dediler ve ateşkes sağlandı, çatışmalar durdu. Elbette çatışmaların durmasını herkes ister. Fakat şimdi ben e, bölgesel ya, basını tarıyorum. Yani Suriye'deki bölgesel yerel basını tarıyorum. Mesela Mazlum Abdi'nin Ahmet El Şara ile görüştüğü ve A B D helikopteriyle gittiği, görüştüğü, özellik istediği, talep ettiği açık ne şekilde yazılıyor.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ikili oynuyor. Onu zaten Sayın Devlet Bahçeli de vurguladı. Bakın Türkiye'de Donald Trump'a büyük övgü var. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı övüyor, seviyor, dostum diyor. Bakın bu ayrı bir şey. Ama her zaman söylerim. Donald Trump kendi iradesiyle hareket eden bir lider değil. Özellikle Suriye konusunda, özellikle İsrail konusunda. Bu iki konuda Orta Doğu'yla ilgili kararlar, bakın çok net söylüyorum, Donald Trump'a ait değil. Peki kim veriyor? A B D derin müesses nizamı veriyor. Çünkü Trump'a kalsa belki Suriye'den çekilecek ama arkasındaki güç, evangelist ve Siyonist yapı Donald Trump'ı avucunun içerisine almış, istediğini yaptırıyor. O yüzden Suriye'de Türkiye'yi kırmak istemezken kendi plan ve projelerinden de vazgeçmiyorlar. Mesela Türkiye'nin Suriye'deki gücünü biliyorlar. Açık net söylüyorum. Şu anda Türkiye Suriye'de sahada en güçlü devlet. Çünkü dokuz yüz on bir kilometrelik bir sınır hattımız var. Dolayısıyla artık Türkiye'nin içerisinde üç dört milyondan fazla Suriyeli vardı. Ve o yönetimi oluşturan, merkezi hükümeti oluşturan güçler, Türkiye'nin yıllarca beraber çalıştığı ve gerçekten de hani yakın irtibat kurduğumuz gruplar. Ve o devrim yapılırken, sekiz Aralık devrimi yapılırken Türkiye bizzat sahadaydı. Onu söyleyeyim. Fakat her zaman yine altını çiziyorum. Biz Türkler sahada güçlü iken, sahada kazanırken masada kaybediyoruz. Çünkü masa başı oyunları bilmiyoruz. Çünkü herkesi kendimiz gibi samimi olarak görüyoruz. Ama öyle değil. İşte şeytan ayrıntıda gizli. Amerika diyor ki efendim evet Suriye bütün kalsın. Suriye üniter yapısını korusun. Ahmet El Şara'ya bir şans veriyoruz diyor. Yaptırımları kaldırıyor. İşte başına konulmuş ödülü kaldırıyor. Ama karşılığında bir şey istiyor. Esasında adım adım bir projeyi hayata geçirmek istiyorlar. Bunu yaparken de Türkiye'yi ürkütmek istemiyorlar. Ahmet El Şara'yı uyandırmak istemiyorlar. Bölge ülkelerini yani Arap ülkelerini kızdırmak istemiyorlar. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra efendim o işte terör örgütü elebaşısı Mazlum Abdi'yi yavaş yavaş ya savunma bakanı yapalım. Efendim Cumhurbaşkanı yardımcılığı yapsın. Sonra ne diyecekler? Getirip Şam'a oturtma niyetleri var. Çünkü İsrail de bunu istiyor. Bakın çok net söylüyorum. İsrail de bunu istiyor. Şu anda o çatışmalar, Halep'te bir anda başlayan çatışmalar aslında Ahmet El Şara'ya ve Türkiye'ye verilmiş bir mesaj. Ne mesajı? Bu işin içerisinde İsrail var. İsrail Suriye'yi bölüp parçalamak istiyor ki Sayın Devlet Bahçeli net olarak söyledi. Gerekirse Suriye'de İsrail'e karşı güç kullanılmalıdır diyor. Defalarca bunu söyledi. Çünkü o elin, o efendim gizemli elin, o şeytani elin nereden geldiğini Devlet Bahçeli çok iyi biliyor. O yüzden de Şam'da, Şam üzerinden Türkiye bir mesaj verdiler Halep'te. Şimdi geri adım attılar. Niye geri adım attılar onu söyleyeyim.
Şu anda Türkiye'ye ihtiyaçları var. Nedir o ihtiyaç? Bir kere Hamas ile İsrail görüşüyor. İsrail sıkıştı, köşeye sıkıştı. Net söylüyorum. Bakın demiştim ki İsrail eninde sonunda yenilecek. Ama işte Netanyahu baştan gitmemek için, o koltuğu bırakmamak için her türlü fırıldağı çeviriyor. Her türlü kirli oyunu oynuyor. İşte onlardan birisi de bakın ediyorlar ki Hamas'ı masaya çekeler. Hamas'ın koşulsuz şartsız teslim olmasını istiyorlar ve dolayısıyla rehineleri aldıktan sonra Gazze'ye yeniden saldırıların başlaması ve Gazze'de istediklerini yeniden yapma gibi bir eğilim içerisindeler. İşte Donald Trump ne yapmıştı? yirmi maddelik bir plan gerçekleştirmişti. Plan atmıştı ortaya. Yani barış planı. Ve bu plan çerçevesinde efendim işte tamam Gazze'de sürgün olmayacak. Efendim Gazze'lileri buradan çıkarmayacağız. Gazze'yi onaracağız falan filan. Ama işin özünde bakın açık net söylüyorum. Gazze'nin Hamas'tan alınarak dolaylı olarak İsrail'e teslim edecek bir anlaşma metni ortaya attılar. Şimdi ve dedi ki Trump bunu ortaya attı. Eğer Hamas buna uymaz ise Gazze çok yoğun bir şekilde vurulacak, cehennemi yaşayacak açık net şekilde hem Orta Doğu'yu hem de hani o Gazze için görüştüğü İslam ülkelerin, Türkiye'de dahil, üstü kapalı tehdit etti. Yani ya bunu yola getirirsiniz, ya Hamas'ı ikna edersiniz ya da Orta Doğu'yu ve Gazze'yi yakar yıkarım. Şimdi Gazze'ye baktığınız zaman zaten yakıp yıktılar. Yıkılacak bir yer de kalmadı. Ama çok daha kötüsünü derken esasında orada yaşayan şu anda yaklaşık bir buçuk milyon insanı tamamen yok ederiz anlamında söylüyor. Bu kadar gözleri dönmüş bir ekip var karşımızda. İşte Türkiye esasında Donald Trump'ın arkasındaki gücü bildiği için demiştim ki devlet aklı harekete geçti ve Hamas'a şu telkinde bulundu. Eğer bu anlaşmayı şu anda kabul edip müzakere masasına oturmazsan tamamen Gazze'yi kaybedebilirsiniz. Çünkü bir gerekçe oluşturmak istiyor karşıdaki güç, şeytani akıl. Yani A B D-İsrail birleşimi. Ve siz kabul edin. Dolayısıyla bir barış masası kurulsun. O barış masasında da müzakereyle bakın orada belli bir sürece girebiliriz cümlesini kullandılar ve orada bir e, yol gösterdiler. Orada bir devlet aklının, devlet elinin olduğunu söylemiştim. Nitekim bunu bizzat Sayın Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan itiraf etti. Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi ve en son somut olarak MİT Müsteşarı Sayın İbrahim Kalın'ın bizzat bu görüşmelere katılmak için Mısır'a gitmesi oradaki elin, yani Hamas'ın o stratejik cevabının arkasında Türkiye'nin olduğunu net olarak gösterdi. Ve Cumhurbaşkanı'nın Beyaz Saray'da Donald Trump'la görüşmesinden önce yine Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamalar, Rusya, Çin, Türkiye ittifakından bahsetmesi.
Bakın bunların her birisi planlı olarak atılmış adımlardı, kritik adımlardı. Ya devlet aklı yok hocam, bırakın bu işleri, işte şöyle oluyor, böyle oluyor diyebilirsiniz, saygı duyarım. Ama geç de çalışsa Türk devlet aklı var ve kadim bir devlet. Yani beş bin yıllık e, tarihten bahsediyorlar. üç bin yıllık olsun bir akıl var, bir Türk aklı var, devlet aklı var ve dolayısıyla geç de olsa çalışıyor ve çalıştı. Şimdi Bahçeli'nin söylediği diğer kritik cümlelere gelelim. Bakın bunları söz olsun diye parti grup toplantısında efendim işte insanlar dinlesin, milletvekilleri dinlesin diye söylediğini zannetmiyorum. Özellikle Suriye'de parçalanmaya, bölünmeye kesinlikle karşı olduğunu net olarak vurguladı. Ve P K K Y P G'nin Suriye'de silahlarını bırakarak merkezi hükümete mutlaka entegre olmasını şart koştu. Suriye'nin bütünlüğünü net olarak tarif etti. Bir kere bundan anlıyoruz ki o anlaşma, yani Türkiye'nin terörsüz Türkiye projesi aynı zamanda Türkiye'yi kapsadığı gibi Suriye'yi de kapsamaktadır. O yüzden birileri şöyle diyor. Efendim Türkiye'nin içerisi ayrı, Suriye ayrı, böyle bir şey yok. Buradaki e, terörsüz Türkiye projesinin içerisinde P K K Y P G'nin Suriye kolunun silah bırakması da var. Aksi takdirde bu başarılı olmaz demiştim. Nitekim de bu devlet aklı bunu bu şekilde olduğunu net olarak ifade etti. Diyor ki yine İsrail barıştan anlamazsa, Mısır'dan bir sonuç çıkmazsa, Mısır'daki Hamas-İsrail görüşmelerini kastediyor, mutlaka İsrail zor kullanarak durdurulmalıdır diyor. Güç kullanarak durdurulmalıdır. Bu ya uluslararası bir güç ya da İslam ülkelerinin kendi aralarında kuracağı Kudüs Paktı aracılığıyla yapacağı bir fiili müdahale. Bakın Türkiye-İsrail olası savaşından bahseden çok sayıda analiz yaptım. Şimdi bizzat ana muhalefet partisi demiyorum. Bakın bir evet e, aslında koalisyonun içerisindeki bir parti. Milliyetçi Hareket Partisi ve Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ. Bakın bunu net olarak şöyle söylüyor. Kudüs Paktı derken e, Türkiye, Mısır, Irak, Suriye ve diğer İslam ülkeleri diye başlıyor. Yani bunların oluşturacağı bir güç, NATO tarzı bir güç İsrail'e fiili müdahalede bulunsun diyor. Şimdi bunu ciddiye almak lazım. Ama ardından da ekliyor. Dışarıdaki ülkeler ve onun vatandaşları, onların vatandaşları cesurca Filistin'i savunurken, Filistin'le ilgili gösteriler yaparken aynı şeyi diyor İslam ülkeleri yapamadı. Bu da gerçekten çok acı bir durum ve Trump'ı da açık ne şekilde eleştiriyor.
Ve Bahçeli devam ediyor. Diyor ki Türkiye kutlu doğumun arefesindedir diyor. Bu da önemli bir şey. Gelişmeleri şöyle sıralıyor. Dünyada dengeler değişiyor, paklar değişiyor, ittifaklar değişiyor ve özellikle Orta Doğu jeopolitiğinde sınırlar, haritalar değişiyor. Ve dolayısıyla gelecekte önemli hareketli günler olacak diyor. Bunların başında ben şunu tahmin ediyorum, kendi görüşüm. İran'ı vuracaklar. İkinci kez İran'ı vurmaya hazırlanıyorlar. Çünkü dediğim gibi başında Amerika İran'a yönelik hazırlıklar yapıyor. Ve aynı zamanda Orta Doğu'ya yeni silahlar gönderiyor. Çünkü başından beri altını çizdiğim husus, Amerika ve İsrail İran'ın nükleer tesislerini tamamen ortadan kaldıramadı. İsrail ve Amerika İran'a istedikleri gibi operasyon yapamadı, rejimi düşüremedi, zarar veremedi. Tabii ki bazı zararlar verdi ama onların beklediği olmadığı için yeni bir savaşa hazırlanıyorlar. Devlet Bahçeli bunu açıklıyor esasında, bunu e, söylüyor. Diyor ki Orta Doğu'da yeni gelişmeler var. Eğer İran'a ikinci kez saldırı yapılırsa, İsrail ve Amerika ikinci kez İran'ı vurursa, bakın gerçekten bu sefer bölgede çok ciddi bir savaş çıkar. Bölgesel savaşa dönüşür. Çünkü İran'da hazırlıklar yapılıyor, yapıyor. Bakın İran geçtiğimiz savaşta, yani on iki gün süren o savaşta hazırlıksız yakalandı. Mesela hava savunma sistemleri, mesela beşinci nesil uçak. Şimdi bunların hepsini tamamladı. İşte Netanyahu Putin'i niye aradı? Dün niye görüştü? İran'a uçak vermeyin diyor. Su otuz beş uçakları diye konuşuluyor. İşte MiG uçaklarını vermeyin diyor. Çünkü artık yeni saldırı yapacağız diye de açık net şekilde söylüyor. O yüzden bölgede farklı gelişmeler var. Çin'in de İran'a silah yardımı yaptığı, efendim yığınak yaptığı ifade ediliyor. Yani Orta Doğu yepyeni bir savaşa hazırlanıyor. İşte Devlet Bahçeli'nin tarihi dönüm noktasındayız dediği esasında olay bu. İsrail bir yandan bakın yine e, Suriye'ye saldırıyor. O çatışmalar devam ederken Halep civarında İsrail uçakları, savaş uçakları Suriye'nin üzerinde uçuyor. Bu ne demek? Yani her an saldırabilirim. Şimdi Türkiye'nin de uçaklarının bazı bölgelerde uçtuğu ve dün geceden itibaren bazı noktaları vurduğu, P K K Y P G'ye ait bazı noktaları vurduğu ifade ediliyor. Yani Suriye'de Türkiye, İsrail her an karşı karşıya gelebilir. Ama dikkat edin, bu küresel sumud filosuyla ilgili de önemli gelişmeler vardı. Bu filonun İsrail'e gitmesi, sembolik olarak bu ambargoyu delmesi çok önemliydi. Ha burada Türkiye'nin yine devlet aklı devreye girerek diğer devletlerden çok önce davranıp vatandaşlarını bir an önce Türkiye'ye getirmesi de yani bir devlet olduğunu gösterdi. Önemli, ciddiye alınacak, alınır, alınan bir devlet olduğunu gösterdi. Şimdi devam ediyor. Terörsüz Türkiye devlet projesi dedi.
Ve bu proje çerçevesinde içeride özellikle birlik ve beraberliğin sağlanması ve Türkiye'nin bekasını tehdit eden olaylara karşı birlik, beraberlik içerisinde bir duvar örülmesi için böyle bir projenin geliştirildiğini söyledi. Bu da önemli, kritik bir durumdu. Gelelim, bakın İsrailli yetkililerin, daha doğrusu Netanyahu ve Maliye Bakanı Smotrich'in açıklamalarına. Bugüne kadar söylediklerimiz, yani görünmeyen el adına ister üst akıl deyin, ister alt akıl deyin, ister şeytani akıl deyin, ne derseniz deyin. Dedik ki uluslararası ilişkiler sadece devletler arası ilişkilerden ibaret değil. Sadece diplomasiden ibaret değil. Evet, diplomasi ve devletleri yönetenlerin iradeleri önemlidir. Ama o devletleri yönetenleri de yönetenler var. Ve o uluslararası ilişkileri, diplomatik ilişkilere yön veren başka akıl, faktörler, unsurlar var. Bu unsurlar ne? Bu unsurlar para, para. Bakın para, efendim sivil toplum kuruluşları, think tank kuruluşları, yani düşünce kuruluşları, küresel basın, efendim işte para sistemi, bankacılık sistemi, yani o müesses nizamı kuran ya da o müesses nizamın unsurları etkili oluyor. Çünkü karşımızdaki akıl devletlere karşı, efendim işte e, devleti yönetenlere karşı, ulus devletleri yönetenlere karşı bunları kullanıyorlar. Şimdi niye bunu söylüyorum? Ee, İsrail Maliye Bakanı Bezalel Smotrich açık net şekilde şunu söyledi. Dedi ki İsrail uluslararası hukuka uymak zorunda değil. Uluslararası hukuka uymuyoruz. Çünkü uluslararası hukuk bizi bağlamaz. Çünkü diyor biz, yani İsrail seçilmiş bir millettir. Bakın bütün söylediklerimizin özeti burada. Bunu söyleyen İsrail'de şu anda Maliye Bakanlığı yapan bir kişi. Yani Netanyahu hükümetindeki bir bakan. Yine Netanyahu'nun önemli sözleri var. Dedi ki biz Amerika'ya öyle gizli silahlar veriyoruz ki Amerika bize yardım yapamaz diye bir şey yoktur diyor. Çok enteresan bir şey. Devam ediyor. Diyor ki İran New York'u New York'u vuracak silahlar geliştiriyor. Bakın aynı şeyi kim için söylediler? Saddam için söylediler. Yine e, Kaddafi için söylediler. Yani Libya'yı, e, Irak'ı bu nedenle vurdular. Şimdi aynı şey İran için söyleniyor. Diyor ki İran yeniden nükleer silah geliştirmeye karar verdi. Aynı zamanda elinde beş bin kilometrelik efendim e, işte uluslararası, kıtalar arası e, balistik füze yapıyor. Bunun kilometresini işte on altı bine, on beş bine, on bine çıkaracak. Dolayısıyla buna nükleer başlıklar taktığında New York'u vuracak diyor. Amerika'ya zaten mesajı veriyor. Bu ne demek? Bu yakında bölgede büyük bir savaşın yeniden başlayacağı anlamına geliyor. İşte tam da bu sırada Bahçeli'nin efendim tarihin dönüm noktasındayız dediği cümle altı dolu, boşuna değil.
Ve Mısır'da yapılan o görüşmeler, yani İsrail-Hamas görüşmeleri, açık söylüyorum. Ben bundan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti devlet aklını devreye sokarak bakın Hamas'ı masaya oturttu. Çünkü durumun ne kadar kritik, ne kadar vahim olduğunu anladı. Bunu yapmadığı takdirde İsrail ve e, Trump'ın eline büyük koz geçeceğini, bakın Hamas yanaşmıyor, rehineleri vermiyor. Alın işte size bu, artık Gazze'nin tamamen tahliyesi, oradaki insanların tamamen katledilmesi, efendim Hamas falan bütün Filistin'i Batı Şeria'ya işgal, ilhak derken istediği olacaktı İsrail'in. Ama Türkiye devreye girerek bir müddet zaman kazandırdı Hamas'a ve şu anda eğer bu görüşmeler de sonuçsuz kalırsa, bir anlaşmaya varılmazsa ki İsrail'in eninde sonunda bunu bozacağından kimsenin şüphesi olmasın. Zaten Netanyahu net olarak diyor ki biz Gazze'den çıkmayacağız. Ama işte her taraf bakın biz masadayız görüntüsü vermek için buna evet diyor. O barış görüşmelerini sözde sürdürüyor. Bakalım ne çıkacak? Türkiye'nin oradaki dahli önemli. Türkiye'siz Orta Doğu'da, Suriye'de barışın olmayacağını biliyorlar ve dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin vermiş olduğu mesajlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elini güçlendiriyor. Niye? Bakın işte bizdeki düşünce de bu, devlet aklı da bu diyerek karşı tarafa bir takım efendim işte mesajlar veriyor. Şimdi Beyaz Saray'da yapılan görüşmelerden bahsetmiştim. Türkiye'nin talepleri vardı. Özellikle haksız bir uygulama, Halk Bankası'na dönük bir uygulama. Efendim işte geçmişte İran'la ticaret yaptı, işte yasakları deldi vesaire filan diyerek dünya jandarmalığını getirip işte Halkbank üzerinde denemeye kalktılar, kalkıyorlar. Türkiye'nin başında demokrasinin kılıcı gibi duruyor Halkbank davası. Trump çözeceğini söyledi. Bir takım mesafeler alındığını ifade etti. Ama bu ziyaretten beş, işte beş gün sonra, bir hafta sonra A B D Yüksek Mahkemesi bu kararın devam etmesini, yani mahkemenin görülmesine karar verdi. İşte Türkiye'nin temyiz kararını reddetti. Yani Türkiye'nin başında demokrasinin kılıcı gibi durmaya devam edecek. Ve Türkiye'de ilginç bir adım attı. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, biliyorsunuz Türk Devletler Teşkilatı e, toplantıları çerçevesinde Azerbaycan'a gitti. Orada e, Putin'le görüştü. Bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Bakıyorum, basını tarıyorum. Türkiye derhal Amerika'ya cevap vererek, hani doğalgaz meselesi vardı, anlaşması vardı. Türkiye Amerika'dan işte dondurulmuş doğalgaz alacaktı. Şimdi basına düşen ve Rus basınının yazdığına göre Türkiye Rusya'dan alacağı gazı yine alacak. Amerika'nın almayın bu gazı, Trump'ın almayın e, şeyin Rusya'nın gazını demesini elinin tersiyle itti. Yani resle karşı, resle, resle cevap verdi. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.